Rahatsızlığım da var.
Alanya'nın Elikesik Mahallesi'nde derme çatma bir evde yaşadığını belirten 30 yaşındaki Feyza Ulukaya isimli kadın, epilepsi hastası olduğu için 2 yaşındaki çocuğunun elinden alındığını, zor şartlarda yaşadığını söyledi. Ulukaya, engelli maaşıyla geçinmeye çalıştığını ifade ederek barınma ihtiyacını karşılayabilmek için Büyük Alanya Televizyonu aracılığıyla hayırseverlere yardım çağrısında bulundu.
Epilepsi rahatsızlığım da var. Kimsenin umurunda değilim ha. Kimsenin umurunda.
Aileniz normalde var değil mi?
Ailem var, çocuğum da var. Evlendirdiler beni. Kimsenin umurunda değilim. Kimsenin umurunda değilim ha.
Şu an eviniz yok mu?
Evim yok. Şu anda birinin verdiği orada eski evde duruyorum. Kimsenin umurunda değilim ha. Kimsenin umurunda değilim orada. Oturduğum evde, kaldığım evde elektrik de yok, su da yok. Ben sana söyleyeyim, kimsenin umurunda değilim. Şöyle biri bir ev versin. Allah rızası için orada bir kalayım. Ben oradan kahvenin oradan getiriyorum suyumu.
Adın soyadın nedir?
Feyza Ulukaya.
Kaç yaşındasın?
30 yaşındayım ablacığım, 30 yaşında.
Çocuğun neden alındı elinden?
Epilepsi rahatsızlığım var diye ailem elimden aldı. Ha vallahi sana yemin ediyorum, Allah beni belamı versin. Allah beni taş etsin ki ailem elimden aldı çocuğumu. Çocuğum 2 yaşına girdi, elimden aldı çocuğumu ailem.
Ne kadardır görmüyorsun çocuğunu?
Çocuğumu elimden aldılar, benim yani şey yapmıyorlar da. Engelli aylığımla yaşıyorum. Devletin verdiği engelli aylığımla yaşıyorum ha.
Sana neden sahip çıkmıyorlar?
Deli, bana delisin diyorlar. Deli hastalığı var. Üzerinde diyorlar, bana sahip çıkmıyorlar da. Umurunda değilim milletin. Ki ailemin hiç umurunda değilim. Vallahi.
Sen bir ev istiyorsun.
Ev istiyorum ha. Geçen buraya şeye gelmişim işin. Bir hastaneye mi git dedim, nereye git dedim bilmiyorum. Oraya oldu, oturdum durduğum eve şey gelmiş, devletin yardımı gelmişmiş. İki kadın mı gelmiş, iki kadınla bir şey gelmiş herhalde, bir adam gelmişmiş. Şey yapmışlar, oraya bana gıda yardımı değil.
Gıda yardımı.
İki kadınla bir adam gelmişmiş, bana sahip çıkacaklarmış devletin şeyinden. Orada teyze söylemiş, teyzenin biri söylemiş, bak bu çocuğa demiş, bu kadına demiş, ailesi de sahip çıkmadı, kadın da sahip, babası tarafından da, eşi tarafından da kimse sahip çıkmadı demiş. Şey yapmadılar demiş, ortada kaldı bu kadın orada demiş, soğukta yaşıyor orada demiş. Vallahi isterinden isterin alma, kışı vallahi orada, mutfağın şeyinde orada, mutfakta ateş yakaraktan yaşıyordum. Buz gibi evin içi, vallahi buz gibi yerde yaşıyordum. Ailemin hiç umurunda değildim. Ekmeğimi de 1,5 lira ekmeğimi gidiyorum oradan, devletin verdiği hayır parasını alıyorum oradan, şey yapıyorum. Allah rızası için biri bir şey versin, bir de iki odalı bir ev versin, bir odalı bir ev versin, bari oradan suyumla, elektriğimle giden orada yaşayan, orada yaşayan Allah rızası için bak.